Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Avustralya'daki koronavirüsü ile alakalı son durumu paylaşmak için karşınızdayım. Biz 3. aşamadaydık burada ülkecek. Ülkede şöyle bir durum söz konusu. 3. aşama dediğimiz aşama şu. 500 kişiden fazla ortamlar kapatıldı. İşte ne bileyim kuaförler kapatıldı, ne bileyim güzellik salonları kapatıldı, spor salonları kapatıldı. Yani toplu olarak yapılabilecek her yer şu an kapalı. Ve 3. aşama dedikleri kısım da şu, yani 3. aşamadan sonrası artık o hale geliyor. 3. aşamada da şunlar geçerliydi şu an için bizde. Sokağa çıkma bir nevi çok dar alanda gerçekleştirebiliyordunuz. Sebebi de şu, mesela diyorduk işte iki kişi yan yana çıkabilirsiniz ama aranızda 1,5 metre mesafe olmalı. Daha fazla yakın şekilde ya da 3 kişi bile olsa dışarı çıkamazsınız. Ya da çıktığınızda mutlaka geçerli bir sebebinizin olması gerekiyor. Ne gibi? Mesela canınız sıkıldı evde, sadece mahallenize bir tur atabilirsiniz gibi. Ya da ne bileyim markete gitmek gibi ya da ne bileyim eczaneye gitmek gibi. Yani böyle elzem durumların olduğu ortamda ya da ihtiyaçlarınızın olduğu kısımda evet gidebilirsiniz diyor ama onun dışında herhangi bir şekilde lüzumsuz dışarı çıkıldığında kişiye kişi başına 1600 dolar ceza vereceğini duyurdu. Peki bunlar yeterli oldu mu? Sanıyorum ki yeterli olmadı ki bu akşam gece yarısı itibariyle tahmini olarak söylüyorum, emin değilim ne çıkacağını ama 4. aşama dedikleri, yani OHAL kapsamına girildi. Yani sokağa çıkma yasağının ilan edileceğini söylüyorlar. Bu da nasıl? Yani herhalde tahmin ediyorum ki 2 hafta boyunca full hiçbir şekilde dışarı çıkmayacağınız anlamına geliyor. Benim arkadaşlarımdan aldığım geri dönüş şu yöndeydi. Dediler ki yani 2000, şu an sanıyorum ki 2800-2900 civarında bir vaka sayısı var. Ölen kişi sayısı da 18. Yani şunu diyorlar, yani vaka sayısı bu kadarken ölüm sayısı iyi değil mi sizce de? Ya da vaka sayısı iyi değil mi? Yani nasıl öyle oluyor falan gibi böyle tepkiler almıştım. Ama ben şöyle düşünüyorum ki Avustralya sadece yurt dışından gelenlere test yapıyor. Yani var olan kişilere test yapmıyor. O nedenle bence iyilikten daha ziyade şu an dışarıda virüsü kapmış ve ortalıkta dolaşan insanlar var, bilmiyoruz. Mehmet Öz'ün eğer paylaşımını okuduysanız bilmiyorum. Bu virüsü herkes bir gün kapacak diye bir söylemde bulunuyor. O yüzden demek ki bu virüsün bulaşım hızı biraz daha hızlı diğer virüslere göre. Doğru mu bilmiyorum bu arada ama Avustralya hükümeti belki de bunu hedefleyerek diyor ki kimse dışarı çıkmayacak, işte bunun gibi yaklaşımlarda bulunuyor ama ben onların yerinde olsaydım başta Avustralya'ya böyle bir bela ya da böyle bir virüs geldiğinde direkt sokağa çıkma yasağını hemen getirdim ki hiç ilerlemesin. Çünkü gelişmiş ülke olmasına rağmen ama insanlar maalesef o gelişmiş ülkenin vermiş olduğu hani eğitim seviyesi çok iyi falan diyoruz ama O şeyi yakalayamamışlar daha. Yani o kadar mesela başbakan işte Twitter'dan duyurup işte sokağa çıkmayın falan demesine rağmen insanlar hafta sonları beachlere, işte sahillere inmeleri, yani virüsün hem artırım hızını artırıyor hem de gelişmiş ülkesinde bir durumdasınız. Yani size bir mesaj yeterli olması gerekirken maalesef insanlar kafalarına göre hareket ediyorlar. Bu da haliyle sizi aşama 1, aşama 2, aşama 3 gibi böyle garip bir hale sokuyor. Oysa ki baştan sokağa çıkma yasağı ilan edilseydi bu kadar sıkıntıda kalmayacaktı diye tahmin ediyorum. Ya da insanlar keşke bir mesajla sokağa çıkmasalardı da hani bu kadar virüs yani yayılmasaydı. Ha diyeceksiniz 2766, 2800 neyse, yani çok da yayılmış gibi durmuyor diyebilirsiniz ama bence bunun etkisi test yapılmamasıyla alakalı. Yani test çok fazla yapılmadığı için, sadece yurt dışından gelenleri kontrollü bir şekilde kontrol ettikleri için sanıyorum ki bence sayı daha fazla ama şu an çok bilinmiyor gibi geliyor bana. Bu akşam gece yarısı itibariyle sokağa çıkıp çıkamayacağımızı da göreceğiz. Yani eğitim olarak da birkaç soru da şöyle geldi. Eğitim nasıl, online eğitime mi döndünüz? Evet, online eğitime döndü. İyi mi oldu? Hayır, bence hiç iyi olmadı ama bakalım neler olacak. Önemli olan tabii ki virüsün gitmesi. 2 hafta sonra belki onlarla tekrar yüz yüze eğitime tekrar geçiş yapabilirler. Emin değilim. Online eğitimle alakalı kısa videolar koymak istiyorum. Belki gelecek olanlar varsa ya online eğitimde de faydalı olur mu acaba diye. Videomun sonuna böyle kısa kısa online eğitimlerden böyle çektiğim videoları sizin için böyle hızlandırmış şekilde koymak istiyorum. Umarım faydalı olur. Merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen bana yazmaya ya da danışmaya lütfen çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
These types of words that the grammar name is, now I'm going to tell you, but grammar names are crazy. So, but if they are called indefinite pronouns, please. So you guys have to decide which one is my life. Let me just bring up the chat now. I want you guys to help me remember what are the four questions at the bottom. They are questions about how are you feeling at the moment, because things are a bit crazy. All right, the first thing we're going to do today is a little game. It's called, I'll write it in the chat, Two Truths, One Lie. So what you have to do is to write two true. John's gotten engaged. Gotten engaged, going to be married. Yeah. So we're giving news to people when they don't even need to. After. Come back at 11. Just write to me. Can. Oh, let's think about this one. Watering can. Probably got water in it, yeah? It's for the garden.